Merhaba arkadaşlar, bugün Akinator'da kendimi açacağım. Hadi başlayalım. Karakterin kız mı? Evet. Ha, burada kapattım ekranı, yok. Gösteremem. Evet. Karakterin Minecraft videoları çekelim. Herhalde. Çok çekmedim. Karakterin Enes Batur'la ilgisi yok. Ama normal hayatta Roblox oynarım. Ama şimdi hiç video çekmedim. O yüzden takipçi olarak hayır diyorum. TAR ne lan? Ha. Evet. İçmiyorum. Değilim. Yok. Değil. Evet. TabiLoL gerçek değil. Karakterini seni tanıyorum. Şimdi mantık olarak takipçi olarak düşünürsem beni tanımıyordur. Değil. Karakterin abisi hiçbir zaman açıklamadım. Bilmiyorum diyeceğim. Hayır, tabii öyle tanıyor. He he, hortum gibi dönüp. Ha, uyuşturucu bağımlısıyım. Ayrıca videosuyum. Ha, ben Drogba'yım. Evet. Bakayım. Koyu kahverengi ama siyah denir, evet. Bilmiyorum. Evet. Ya yukarı ki. Evet. Hayır, PUBG oyuncusu değilim. Evet, gözlüklüyüm. Efe Uygaç kim lan? Evet diyeceğim. Space Soldier Akimete diye takımı var. Evet. Göstermiyorum. Yok diyeceğim ama bir dakika, ilk önce ağzıma çerez atacağım. Hayır. Bilmiyorum. Tabii doğru. Hayır. Evet. <laughs> O ne? He.
GTA 5 videosu mu çekiyorum? GTA 5 yok ya. Oha! Hayır. Ninja değilim. Hayır. Evet. Buldu. Ha, Elazığ'da yaşıyorum. Ünlü bir erkek. Hayır. Hayır. 14'e girmedim de. Çocuğun hayır. Sonbahar isimli şarkısı mı? Yo. He, sonbahar. Yakışıklı mı? Hiç yüzümü görmedi, göstermedim ki. Görenler vardı. Bilmiyorum diyeceğim. Hayır. Lan. Lan. Şimdi buna hem evet diyebilirim hem hayır diyebilirdim. Evet. Ama hayır diyeceğim. TabiLoL yazması istiyorum orada. O ne lan? Hayır. Evet. Bilmiyorum. Turuncu. <laughs> Ne? What the fuck? Oynuyorum. Şimdi bak hangi şey arasından kuruyorsun? Yaş olarak mı? Boy olarak mı? Boy olarak küçüğüm. Ay hayır bastım. Evet. Evet yürüyebiliyorum. Silah kullanmayı... Oo bak. GTA 5'te evet. Hayır lan tabii ki de. Ama bir dakika çevir. Hayır. Diyarbakır'da yaşamıyorum. Hayır değil. Ya bu Stars her zaman oynarım ya. Ne yazıyor? Legal GS. Ha, sarı gözlüyüm. Hayır yok. Ha, FC Barcelona. Evet. Ahmet Kaya. Zulan mı? <laughs> Evet. Evet. Hayır. Hayır. Yapma be. O aslında evet hayran var. Şöyle düşünün, videolarımın hepsini takipçi demiyor ki hayran diyor. Evet. Hayır. Reinkarne lan. Hayır. Abi kaçıncı sorusu kaçıncı sorusu? Ananın. Film çekmiyorum. Hayır. Karataş. Hayır. Şimdi bir tane videom var ama herhalde diyeceğim.
Onunu satayım. <laughs> Beni eklemişler. Bir dakika baygın. Aa, bir dakika, bunu kim ekledi? Evet, patates sarısını seçeceğim. Zop.